Değerli satranç severler, İtalyan Gambitine devam edelim 5. videoyla. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5, D4 ile İtalyan Gambiti başlıyor. Daha önceki videolarımızda eğer atla alırsa ne yapacağız? Onun üzerinde durmuştuk. Yine fille alırsa ne yapacağız? Onun üzerinde durmuştuk. Bu videoda da eğer piyonla alırsa o zaman nasıl bir yol izleyeceğiz? Onun üzerinde duralım. Ben 3 tane varyant tavsiye ediyorum. Birincisi rok atma. İkincisi C3. Üçüncüsü at G5. Hepsinde değişik tuzaklar vardır. Önce C3 üzerinde duralım. Almasa merkezi ele geçireceğiz. Aldığı zaman da bir şeye dikkat ediyor musunuz? Bu filin korumasız olmasına. Beyazın hamlesini tahmin edin. Fil çarpı F7, bir fil fedası yapıyoruz geçici olarak. Bu şekilde rakibin rokunu bozuyoruz, şah kanadını bozuyoruz. Ve devamında fili geri alıyoruz. Şah çekerek fili geri alıyoruz. Kaçtığı zaman fili almayıp önce piyon yapısını bozarak da fili alabiliriz. Evet arkadaşlar, bu durumda beyazın güçlü bir saldırısı var. Eğer bu piyonu alırsa beyazın baskısı daha da güçlenir. Yani siyah bu piyonu da alayım, bir piyon daha öne geçeyim derse bu sefer fil de devreye girer. Çok güçlü bir baskı var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.